Evet, şimdi gençler yeni konumuza geçiyoruz. Cebirsel ifadeleri gördükten sonra şimdi veri analizi, iki A veri grubuna ait araştırma sorusu oluşturma, veri toplama, düzenleme şeklindedir. Şimdi veri analizi bu konunun genel adıdır. Şimdi biz bir veri, bir analiz edeceğiz. Yani bir araştırma, bir merakımız var. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunun için nelere ihtiyacımız var? Onlara bakacağız beraber. Şimdi araştırmalar merak edilen konulardan oluşur. İlk aşamamız ne? Yani birinci aşamamız bu konuda şunu diyoruz arkadaşlar. Veri analizi konusundayız beraber şimdi. Birinci olarak şunu yapıyoruz. Öncelikle bizim ilk yapmamız gereken iş nedir arkadaşlar? Araştırma sorusu oluşturma. Araştırma sorusu. Şimdi bu başlık ne işimize yarıyor? Yani araştırma sorusu oluşturmak ne demek ona bakalım. Şimdi araştırma sorusunun özelliği ve içinde bulunması gereken durum nedir? Bir, kişiden kişiye değişen, bakın kişiden kişiye değişen, değişen ve araştırılması gereken konunun, evet, konunun bilgilerini içeren sorudur. İçeren sorudur. Şimdi bu ne demek? Bu önemli bir konu. Testlerde de var. Şimdi araştırmak istediğimiz konu, yani biz bir konuyu araştırmak istiyoruz. Bunun için soru hazırlamak istiyoruz. Mesela ben e, şöyle bir araştırma yapabilir miyim? Okulumda anket yapacağım ya da sınıfımda yapacağım. Şöyle bir araştırma sorusu olur mu? Türkiye'nin başkenti neresidir? Olmaz. Çünkü bilen bir bilgi sorusu. Okulun yüzde doksan dokuzu bilmeyen hariç, hatta yüzde yüzü, değil mi? Türkiye'nin başkenti deyince kim diyecek? Ne diyecek? Ankara diyecek. O zaman bir araştırma konusu olur mu? Olmaz. O zaman araştırma konularının en büyük özelliklerinden biri duygu, düşünce, bu şekilde kişiden kişiye değişmesi. Bak buradaki en önemli husus ne biliyor musunuz? Bu araştırma konularının ne yapması? Kişiden kişiye değişmesi. Hocam kişiden kişiye değişmeden kastımız ne? Şu. Ben gelip sınıftaki öğrencilerimizin en sevdiği mevsimi sorsam, sınıftaki öğrencilerin en sevdiği mevsimi sordum. Buradaki en öndeki arkadaşınız, hocam ben soğuğu seviyorum. Kış beni şey yaz beni biraz kış ise bak yaz diyor. Bak hemen farklı şeyler çıkıyor. Kış diyor. Sonbahar, yağmur. Orada yapraklar dökülüyor. Romantik. İlkbahar kuşların cıvıltısı, o yeşillik, çiçeklerin kokusu. Bak ne yapıyor? O zaman burada bir konu teşkil ediyor değil mi? En büyük olayımız bu.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili ikinci başlığımız arkadaşlar. İkinci başlığımız, ikinci başlığımız bu konumuzla ilgili örneklem. Örneklem. Bu kelimeye dikkat edin bakın. Çünkü kitaplarda da çıkıyor. Örneklem. Diyor ki şu, şu, şu olayımız şu. Araştırmayı araştırmayı yapacağımız yapacağımız soruların grubudur. Soruların sorulduğu gruptur. Ha, sorulduğu gruba ne deniyormuş? Örneklem. Şimdi siz neyi merak ediyorsunuz? Atıyorum altıncı sınıftaki öğrencilerin matematik dersine karşı ilgi ve alakalarını kontrol ediyorsunuz. Buna göre sorular hazırlayacaksınız. Gidip bu soruyu kime sorarsınız? Şey altıncı sınıf öğrencilerine sorarsınız, doğru mu? Bu bir. Şimdi ben şunu yapabilir miyim? Mesela örnek vereyim ben size. Ev hanımlarının ev hanımlarının tamam mı? İş yaparken iş yaparken kullandıkları süpürgenin hangi markanın daha iyi olduğunu araştırmak istiyorum. Ben gidip bu araştırmayı okulda yapabilir miyim? Neyi dedim bak başta? Süpürge dedim değil mi? Evde kullanılan süpürge dedim. Okuldaki öğrencinin evdeki süpürgeyle bir alakası yok. O zaman ben mahalleyi dolaşacağım. Kime soracağım bunu? Ev hanımı. Doğru mu? Mesela nöbet tutan insanların gece nöbetinde karşılaştıkları zorlukları araştırmak istiyorum. Doğru mu? Ben gelip bunu öğretmene sorabilir miyim? Öğrenciye sorabilir miyim? Ev hanımına sorabilir miyim? Kime soracağım o zaman? O meslek erbabı, o işle intikal eden insanlara soracağım. O zaman bizim buradaki örneklem dediğimiz kişiler bizim muhatap olduğumuz kişiler anlamına geliyor. Örneklem dediğimiz bu. Hani bunları tek tek bir söyleyelim ki ondan sonra ne yapacağız, nasıl olacak onlara bakalım. Evet. Üçüncüsü arkadaşlar, üçüncüsü, üçüncüsü, iyi dinleyin burayı. Çetele tablosu. Çetele tablosu. Diğer bir ifadeyle içine biz ne koyuyoruz bu çetele tablosunda? Çizgi tablosu. Yani siz her bir bireye ya da her beş kişide bir çizgi olabilir. Onu kendiniz belirliyorsunuz ve başlığına yazıyorsunuz. Çizgi tablosu. Tamam mı arkadaşlar? Veri toplandığında, veriler toplanırken toplanırken hangi gruba aitse Aitse o gruba çizgi işareti işareti verme. Şimdi bunları yapacağız beraber. Bir tane araştırma yazacağız çünkü burada. Evet, dört. Çeteleden sonra sıklık, diğer bir ifadeyle ne tablosu? Sayı tablosu. Tuttuk, çeteleyi yaptık. Çeteleden sonra çeteleden sonra sonra verilerin verilerin ne olarak? Sayı olarak ifade edilmesi. İfade edilmesi. Oldu mu? Tamam. Ondan sonra en sonda veri işimizi bitirip yorumu yaptığımız yer ne olacak arkadaşlar? Grafik işi. Şimdi buradaki grafik olayımız, grafik ola, ola, işimiz çizgi olabilir. Grafik olarak daire olabilir. Bir de ne olabilir? Sütun grafiği olabilir. Doğru mu? Ne diyoruz? Veri grubunun sonuçlarının, veri grubunun soru sonuçlarının, tamam, şekilsel olarak yorumlanması. Yorumlanması. Bu da ne oldu? Bize grafik, yani çizgi grafiği, sütun grafiği ya da daire grafiği, hangisini şey yapacaksak bu. Şimdi hemen bununla ilgili bir örneğimizi verelim. Ondan sonra yorumları nasıl yapıyoruz onlara gelelim. Şimdi bir, hemen örnek diyelim. Örnek. Şunu diyoruz. Sınıfımızdaki öğrencilerin, sınıfımızdaki öğrencilerin, tamam mı? Öğrencilerin hangi mevsimi mevsimi sevdiğini öğrenmek istiyoruz. Ne istiyormuşuz? Sınıfımızdaki öğrencilerin hangi mevsimi sevdiklerini öğreniyoruz. Kız erkek olarak, kız erkek olarak, tamam mı? Veri araştırması yapalım. Yapalım. Şimdi neydi? Hemen başlıyoruz. Birinci olarak ne yaptık? Birinci olarak hemen araştırma sorusunu oluşturacağız. Doğru mu? Şimdi geleceğiz. Araştırma sorusunda ne diyeceğiz? En sevdiğiniz mevsim nedir? En sevdiğiniz, sevdiğiniz Mevsim nedir? Mevsim nedir? Şimdi bunu bir sözel ifade olarak gelip soracağız. Bunu yaparken yani neden aşama aşama gidiyoruz ona bakın. Şimdi ikinci husus olarak hemen çetele tutmamız lazım. Yani hızlı hızlı ben sınıftaki öğrencilerime hemen mesela teneffüste bunu sormam lazım. Bunun için de mesela şunu yapmıyoruz. Hani sözel olarak şu sen ne dedin? Sonbahar. Sonbahar bir. Kış dedin, kış bir. Sonbahar dedi, sonbahar iki, kış bir. Bak. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Çetele tutuyoruz. Şimdi çetele dediğimiz olay, tamam mı? Nasıl bir tablo oluyor? Önce bakın tablo hazırlarken birincisi tablonun bir defa ismi olacak. Ne diyoruz? En sevilen ney? Mevsimler. Mevsimler. Bunu yazdık. Ondan sonra bir yatay, bir de dikey tablomuzu ne yapmamız lazım? Oluşturmamız lazım. Şöyle oluşturmak istiyorum ben. Böyle yaptım. Ondan sonra bir şöyle yapayım. E, mevsimleri aşağı doğru yazalım. Fark etmiyor. Yan da yazabilirsiniz. Şuraya bakın şimdi. Şuraya mevsimler desek bir, iki, üç, dört bitti. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Buraya mevsimlerin ismini yazarız. Güzel olur. Doğru oldu. Sonra buraya da kız erkek deriz. Kız erkek. Tamam. Şimdi bak ne oluyor? Şurası mevsim. Mevsimler. Şurası ney? Kız. Şurası ney? Erkek. İyi dinle. Bunu yazdık. Mevsimler kız erkek diye yazdık. Tamam mı? Evet, şimdi mevsimleri yazdık. Yazalım mevsimlerin isimlerini. Şu ilkbahar, şu yaz, sonbahar, bir de ne olsun? Kış. Şimdi hemen tablomuzu oluşturduktan sonra sınıfımıza hızlıca soruyoruz. Evet Settar. Tamam, söylemek istemiyormuş. İlkbahar. Evet, şöyle bir çetele bakın. Çizgi çekiyoruz. Evet. Batu. Kış. Hemen Batu'ya kış. Ne? İlkbahar. Bak ilkbahar iki oldu. Evet. Kış. Bakın kış iki oldu. Tamam mı? Evet. Ne? Kış. Kış, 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 kış. Evet. Batu yaz. Tamam. Başka? İlkbahar. Tamam mı? Dur. İlkbahar. Evet. Bir dakika. Niye öyle yaptık? Bunu yanlış yaptık. Evet.
Settar söylemeyince kafam karıştı. Evet. Settar. Yaz. Settar yaz dedi. Erkek olduğu için yaza bir çizgi attınız. İlkbahar dedi. Kız olduğu için ilkbahara bir çizgi. Kış dedi. Erkek öğrencimiz kış dedi. Bakın. Evet. Kız öğrencimiz ilkbahar dedi. Evet. Erkek öğrencimiz söyle oğlum. Kış dedi. Evet. Kış dedi. Kışa bir çizgi daha attık. Kış dedi. Kışa bir çizgi daha attık. İlkbahar dedi. İlkbahara kızlara bir çizgi attık. Evet. Yaz dedi. Yaza erkeklere bir çizgi attık. İyi dinleyin burayı. Ondan sonra bir öğrencimiz yine ilkbahar dedi kızlardan bir çizgi attık. Ondan sonra kızlardan bir ilkbahar daha geldi. Bak şimdi iki, dört şu çizgiyi attığınız anda çetele tablonuzda çizginin bittikten sonra tekrar çizgi çizdiğimde şu anda burada kaç kişi varmış gibi düşünüyorum. beş. Bakın tamamlandığı için beş. Bir daha altı. Ondan sonra mesela yaz işte e, ne yapacağız burada? İşte yaz diyeceğiz. Kızlardan yaza bir, iki, üç kişi desin. Erkeklerden yaza e, top oynadıkları için iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki. Şu anda burada kaç kişi görüyorsunuz? He, beş, on, on iki. Bakın tamamlanan her zaman böyledir. Mesela geldiniz, tamamladınız. Ondan sonra şu iki çizgi, şu bir çizgi oldu. Geldiniz, şurayı da şöyle dört tane yazdınız. Ne oldu? Karışık şekilde okulumuzu araştırdık. Şimdi hemen üçüncü olarak bilerek şu şekilde yaptım yanını. Üçüncü olarak geliyoruz. Ney? Sıklık. Ya da diğer bir ifadeyle ne tablosu? Sayı. Yine tablonun iç, ismini yazıyorsunuz ki ne olduğu belli olsun. En sevilen neler? Mevsimler. Niye tablo ismi önemli? Belki de en sevilmeyen mevsimler. O zaman iş değişir çünkü. Hadi bakayım. Bunu da şununla yapalım. Şu ilkbahar, şu yaz, şu sonbahar, şu da kış. Bakın demin okumayı söylemiştim size. Bakın nasıl okuduğuma dikkat edin. beş, bir daha buraya altı. Şu üç, şu direkt beş, alttaki dört, şurası bir, beş, beş, on, on iki, şurası iki ve burası da üç. Ne yaptınız şimdi? Hemen sayı tablonuzu oluşturdunuz diyor. Ondan sonra <clears throat> evet, şimdi dikkat ediyorsunuz ne yapacağız? Evet, geldik. Ney? Dördüncü aşamamız. Bunu artık bir grafik haline getireceğiz. Arkadaşlar ikili karşı, karşılaştırmaların en ünlü grafiği ne grafiğidir? Sütun grafiğidir. Şimdi bir sütun grafiği neyden oluşur diye hemen ona bakalım. Bir sütun grafiği arkadaşlar bir dikey bir de yatay olmak üzere iki tane çizgiden oluşur. İki tane parametreden oluşur. Şimdi siz istediğinizi burada e, yazabilirsiniz. Yani hani grafiği oluştururken ister yatay çizgiye ister dikey çizgiye yazabilirsiniz. Önemli olan burada siz grafiği çizerken e, verileri yazabilmeniz. Yani ben şimdi gelip diyorum ki mesela şuraya diyorum ki buradaki ne olsun? Sayı olsun. Şuradaki ne olsun diyorum. Neler olsun burası da? Mevsimler. Bakın şimdi nasıl oluyor bu iş. Hemen şunu şuraya alayım. Evet. Verilerimiz böyle miydi? Evet, şu verilerimiz şurada dursun. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi verilerimizde ne var? İlkbahar, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış var. Şimdi siz gelip o zaman grafiğin ben altına şurayı ne yazmam lazım? Mesela ilkbahar. Şurayı ne yazmam lazım? Yaz. Şurasını ne yazmam lazım? Sonbahar. En sonunda ne yazmam lazım? Kış. Peki birden itibaren on ikiye kadar var diyelim. bir var. Doğru mu? iki var. Geleceğim oraya oğlum. Sonra üç var. dört var. beş var. Doğru mu? altı var. Ee, ondan sonra bir de en yukarıda taban yukarıda on iki var. yedi, sekiz, dokuz, on bir diye yazabiliriz. Şimdi iyi dinleyin, olay nasıl gerçekleşiyor burada. Şimdi bizim ilkbahar, yaz, sonbahar, kış yazdıktan sonra bir de bunları kız ve erkek olarak belirlememiz lazım. İşte burada ne devreye giriyor? Bir dikkat edelim canlarım buraya. Bir dikkat edelim. Şimdi ben diyorum ki şöyle grafikte kullanacağım şu sütunlar, yani bakın şöyle kırmızıyla renk olarak ifade ettiğim koyu açık da olabilir. Bunlar neyi ifade etsin? Kızları. Gelip burada mavi ile oluşturacağım sütunlar neyi ifade etsin? Erkekleri. Olay bu. Yani olay burada şey yapıyor. Şimdi kız, ilkbahar, kızlardan kaç kişi? altı kişi. O zaman siz gelip kırmızı sütunla, gelip şuradaki şöyle şeye dikkat edeyim. Kırmızı sütunla gelip buraya şöyle çizdiğiniz zaman ve şu şekilde bir sütun oluşturduğunuzda bu anlam ne? Bak okumaya dikkat edin. Bu kızmış. Kaç tane kız var o zaman? altı tane. Şimdi erkeklere bakalım. Erkeklere bir tane. O zaman siz geleceksiniz. Ondan sonra yan yana bunu şey yapıyorsunuz. Yan yana alıyorsunuz. Tam şurada bir, bakın şöyle bir tane olduğunda belirteyim. Şu da ne olacak? İşte bu grafiği okuduğumda çok rahat bu şekilde okuyabileceğim. Diğerleri bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kız erkek olayında yaza bakıyoruz. Yazımızda ne var? Şimdi yaz, kızlar kaç sayı var? üç sayı var, doğru mu? O zaman geliyorsun. Şuradan üç kadar alırsam ne diyorum kızların yazına? Şu şekilde kaç kişi? üç kişi. Sonra geliyorum erkekleri alıyorum. Erkeklerin yazda kaç kişi? Ta on iki kişiye çıkmış. Tam şuraya geliyorum. Bakın şu şekilde kaç kişi alıyorum burayı? Tam böyle erkeklerin buraya on iki kişi diye çıkarıyoruz. Zaten önemli olan burada okuma mantığı. Ondan sonra sonbahar beş kızlar.
Sonbahar geldiniz. Tam şuradan sonbahar kızlar aldınız. Şurası sonbahar kızlar. Siz kareli deftere yaparken bu şekilde yaparsınız düzgün. Kızlar beş, erkekler iki. Evet geldi şuradan erkekleri buraya kaç kişi olarak aldık? iki. En son kışımız kaldı. Kış kızlarda dört. Şöyle bakın tam geleyim şuradan. Kızlarda dört alalım kışımızı. Kırmızı evet kışlarda. Kışın kızlarınki dört. Güzel. Evet erkeklerinki kaç? üç. Erkeklerimizin şurada tam şu kızların şuradaki bir tane daha üç varmış kızların. Evet şöyle evet. Şu anda ne yaptınız arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Bir grafik. Oğlum bak buraya kafanızı çalıştırın. Bir grafiğe baktığınız zaman şuradakiler renk skalası, yani buradaki renk olayı size hangi grafiğe, mesela ben şu sütuna baktığımda yaz ayında bu sütun üç gözüküyor. Kırmızı kız olduğu için demek ki yaz ayında seven kızların sayısı kaç kişidir olarak gösteriyorum ben bunu. üç kişidir olarak gösteriyorum. Tamam mı? Yani olayımız <coughs> bu şekilde. Peki bir, bir şey e, grafik neyden oluşuyor diye baktığımızda bir grafiğin e, dikey eksenini gösteren ismi burada olacak. Yatay eksenini gösteren ismi burada olacak. Yatay eksende nelerin olduğu burada olacak. Dikey eksende nelerin olduğu bu tarafta olacak. Bir de kız erkek ya da yıl, harcanan kar zarar gibi ifadeler varsa bu sütunların hangisinin neye ait olduğu bu şekilde gösterilecektir diyoruz. Olayımız bu şekilde. Grafik okuma mantığımızda bu şekilde istiyor. Bir daha bir daha söylüyorum. Grafiği açıklayan bir başlık olacak. Karşılaştırmayı gösterebilmek için veri gruplarına ait renkler olacak. Yatay eksendeki veri grubu, bir de dikey eksendeki veri grubu olacak. Ondan sonra da geriye sadece bizim bunu neyimiz kalıyor canlarım? Yorumlamamız kalıyor diyoruz. Evet. Olayımız bu şekilde. Ne yaptık? Ee, veriyi topladık. Grafiklerimizi oluşturduk. Şimdi bu konuyla ilgili ikinci kısmımıza geçebiliyoruz canlarım. Bir dahaki videoda ne yapıyoruz? Görüşüyoruz. Kendinize iyi bakıyorsunuz.